Merhabalar, bugün yenilenen Egea Cross incelemesindeyim. Araç bayiye yeni gelmiş ve biz de incelemeye geldik. Şöyle aracı boydan göstereyim, anlatmaya başlayalım. Arkada led farlarımız var ve park sensörleri bulunmakta. Şöyle de bir entegre spoiler olması lazım. Bagaj açalım. Bagajın içi böyle, şurada bir aydınlatması var. Ve tamir kiti bulunmakta araçta. Şöyle bagaj tutama kapanmış yer burası. Şöyle göstereyim aracı. Lastiklerin ölçüsü bakmam lazım. Nerede yazıyormuş ya? 215 55 R17 ölçüye sahip. Ve altında da şöyle marşpiyeli bulunmakta. Jantları gayet çok hoşuma gitti benim. Şurada barda LED teknoloji yazıyor. Aynı şekilde sis farı da var araçta. Rengi şöyle pullu yeşil gibi. Logo değişmiş ve LED farları var aracın. Şöyle gösterelim. Aracın üst tarafında şöyle bir plastik kaplaması var ve aracın içine geçelim. Aracın 4 cam otomatik, aynalar buradan kontrol ediliyor ve hoparlör var. Burada da bir gözümüz var. Gaz pedallarımız şu şekilde. Burada ön sis ve arka sis, burada ESP ve lastik basınç, far yükseltme ayarlarımız var. Burada bir kaloriferimiz var. Burada da bu için bir kaloriferimiz var. Ve içine geçelim. Şöyle direksiyon çok değişmiş, yani çağ atlamış resmen. Ve hız sabitleyici gene aynı şekilde. Göstergeler değişmiş. Ve teybimiz gene aynı şekilde şu an kapalı, açılmıyor bayi içinde. Dijital klimamız var. Burada da bu 1.4 olduğu için bunda Urban donanımında şarj şeyi yok. Evet, şuradan üst tarafına bakalım. Burada bir aynamız bulunmakta. Burada bir aydınlatmamız var. Aynı şekilde burada da bir aynamız var ama aydınlatmasız. Şöyle bir baktığımızda torpido gerçekten yumuşak ve gerçekten biraz daha yumuşamış. Öyle söyleyeyim. Gene bir manuel bir el frenimiz var. Elektrikli gelir inşallah diyelim. 6 ileri. Burada da bir kolçağımız var. İçinde USB'lik yok maalesef. Ondan sonra kapı tutacaklarımız krom bir şekilde kaplanmış.
Aracın arkasına geçeyim. Aracın arkasında fazla bir değişim yok. Buralar kumaş kaplı. Gene aynı şekilde burası da krom. Yani sedanla bir farkı yok şu anlık arkada. Buralarda tutacaklarımız var. Urban olduğu için. Bundan sonra şöyle gösterelim. Ve arka taraflarda da airbag gelmiş. 8 adet airbag olması çok güzel yani. Aracın bagajına geçelim tekrardan. Aracın bagajında 12 volt göremedim. Yok herhalde. Aracın incelemesi şimdilik bu kadardı. Egea Cross'un bayi incelemesi bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.